Merhaba, ben Doğan. Bugün kısa ve ilginç bir deneme videosu çekiyorum. Neyi deniyorum? Cube of Honor Highest'lerden acaba ortalama ne kadar Honor elde edeceğimi deneyeceğim. Bir süredir DP puanlarımı biriktirip biriktirip yaşlı teyzemizden bunların hepsini Cube of Honor Highest'e çevirdim ve yaklaşık 19 tane biriktirdim. Bu videoda 19 tane Cube of Honor'ı Highest'i açacağım ve acaba Class 16 olan Honor rankıma yüzde kaç yükseltebileceğim? Bunun videosunu çekeceğim. Bu arada 19 tane Cube of Honor Highest alabilmek için 380 DP biriktirmeniz gerekiyor. Aklınızda bir yerde bulunsun. Acaba bakalım yüzde kaç Class 16'mızı geliştirebileceğiz. Hemen hepsini açalım bakalım. Şansımız bol olsun. Hadi bakalım. Güzel güzel. Bakalım şöyle kabaca 240 çok az, çok az. 240, 480, 960 güzel. Bizi tatmin eder. Çok fazla 240 çıkmış. Hiç şansım yok ya. Çok kötü. Çok kötü gerçekten. Şöyle 240 da çıkabiliyor gördüğünüz gibi. 960 da çıkabiliyor. 480 de çıkabiliyor. Ancak 1 milyon üzeri de çıkabiliyor. Ancak pek şanslı değilim. Pekala, hepsini basalım bakalım. %37'den kaç yapacak bizi? 19 tane Cube of Honor Highest harcadım. 37'den 41 yaptı ve <laughs> rezalet diyorum. <laughs> Çok kötü diyorum. Ancak bu da sonuçta Honor Rank kasmanın bir yolu, bir yöntemi. Ne kadar tercih edersiniz bilemiyorum ancak ben kabaca 380 tane DP harcayıp sadece 100 Class Honor, Class levelim 16 olan Honor rankımı %37'den %41'e çıkartabildim. Bu video bu kadarlık olsun. Size bilgi amaçlı olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.